Kahramanmaraş'ta 50 yaşındaki Müslim Okutucu'nun 35 yıldır kardeşleriyle birlikte sürdürdüğü bıçakçılık mesleğine 4 çocuk annesi, eşi Fatma Okutucu da destek veriyor. 12 Şubat ilçesinde bayram öncesi bıçak satışı ve bileme hizmeti sunan çift, mesleği ailece devam ettiriyor. Fatma Okutucu, kadınlara evde durmak yerine eşlerine destek olsunlar çağrısında bulundu.
Eşim bıçakta çalıştığı için, keskinleme bileme yaptığı için satışta. Ben de ona yardım amaçlı geliyorum buraya, yardım ediyorum işte. Bayramüstü işte. İyi bir şey ama şimdi herhangi öyle bir satışlar falan, çalışmalarda herhangi bir öyle ilerleme yok. Zamanla belki daha iyi olacak. Bayram yaklaştıkça öyle. Yani en azından yani bir iş yapsınlar, en azından bir böyle pazarlarda bir tezgah kursunlar. Evde oturma yerine yani kendileri daha çok iş çabası, eşlerine yardım olsun, eve katkıda bulunması çok güzel bir şey.